Açtım açtım ben. Aman açtım açtım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar susalım.
Arkadaşlar biz marketteydik. Utandık birazcık. Kamerayı kamerayı kapattık.
Arkadaşlar markette markette videoyu aç diyorum. Arkadaşlar yerden tutsa anlamaz ki biz daha çocuğuz arkadaşlar. E, açmadı. Bey pazar arkadaşlar elli kuruş eksik diye bir tane soda aldırmadı ya.
Arkadaşlar ama ben normalde açacaktım. Açık duracaktı ama ben utandım oğlum tabii. Ben de markette hiç video çekmediğim için tabii utandım birazcık.
Bir dahakinde açarsın ama.
Arkadaşlar Taha'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Tonyali Taha.
Tonyalı. I değil bak, son harfi I değil.
İ.
Tonyalı.
Li. Zaten içinizde bilenler vardır zaten.
Arkadaşlar biz kuzen oluyoruz. Onların babası öldüğü için aslında Tonyalı olması lazım soyadları.
Onun öbürlerinden aldım.
Ama değil, Kargoğlu. Değil mi Umut?
Evet arkadaşlar.
Ama Umut kendisini Tonyalı sayıyor.
Kapı açık değildi.
Evet. Arkadaşlar Umut'un evini ziyaret etmek istiyorsanız da arkadaşlar şu şuraya gelin. Sen söyle mahalleyi.
Fevzi Çakmak Mahallesi Balık Değirmeni Sokak on kat iki.
Arkadaşlar Ordu Ünye. Ünye'de yaşıyoruz. Ünye Ünye ilçesinde.
Ah, pardon. Kapı. Evet. Arkadaşlar sağda.
Arkadaşlar Ordu'nun Ordu'nun işte arkadaşlar Ordu'nun deniz tarafları.
Sağda kısteliği girdi.
Deniz taraflarında Atatürk Atatürk
Arkadaşlar şimdi biz eve gireceğimiz için arkadaşlar biz eve